Evet arkadaşlar. Şimdi Yusuf abinin fidan bahçesindeyiz. Üzüm fidanları. Gördüğünüz gibi bir havuz sistemi yapmış. Sulama. Damlama suyla yapıyor. Dağlardan gelen bir kaynak suyu var. Havuz dolduğu zaman fidanlarını bu şekilde suluyor. İç Anadolu bölgesinin yöresel çeşitlerini dikiyor. Gördüğünüz gibi. İsmailoğlu muydu Yusuf abi?
Beyaz Buludu, İsmailoğlu, evet.
Yusuf abi biraz bahset fidanlarından.
Şimdi fidanlarımda bölgesel ve yöresel üzümlerimiz, fidanlarımız var. Soğuğa dayanıklı. İsmailoğlu bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında olanı var. bir yaşındaki on beş lira, iki yaşındaki yirmi lira, üç yaşındaki yirmi beş lira. O şekilde satıyor. Beyaz buludular da aynı. Bunlar sürgünlü, çelikli. Bunların sökümünü kepçeye yaptırıyorum siparişe göre. Bu aşağı yukarı burada bin tane var, siparişim var. Bugün sökülecek inşallah.
İnşallah.
Kepçeyi gevşettim.
Yusuf abi, arkadaşlar sıkça şunu soruyor. Bu mevsimde dikim olur mu?
E, evet.
Yani Aralık, e, Ocak aylarında.
Don olmadığı sürece en uygun dikim güz dikimidir. Bir yıl önde gider, çubuklar bahara kadar çalışır. Kılcal kökleri oluşur, toprak oturur, hava alma olasılığı olmaz. Daha iyi yerleşikli olur, çubuk daha iyi gelişir.
Bir de ilk dikerken bu kök terbiyesi ve normal budama ile ilgili sorular oluyor arkadaşların.
Evet, normal budamamız şart, kök terbiyesi de şart.
Bir kısım da diyor ki Yusuf abi, sürgünleri budarsanız diyor soğuk alır diyor.
Yok, almaz. E, aşırı bir soğuk olması lazım alması için.
Siz denediniz mi?
yirmi beş derece, otuz derece olursa bir gözü gider üstten. Ama normal bu on senedir böyle bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Hiçbir soğuk almaz. Kök budaması şart. Yani bu dikerken de kesinlikle bunun dibi çiğnenmeyecek. Toprağa gömeceğin, toprağı dibine dolduracağın, bir kova suyunu dökeceğin, ondan sonra kalan toprağını ilave edip ondan sonra çiğneyeceksin. İlk dikimde çiğnenmeyecek.
Şimdi çi- çiğnemediğin zaman da hava alır.
Evet.
Kökler hava alır.
İlk, ilk dikimde, ilk toprağı yarım çubuğun dibini doldurduğumuzda bir kova suyu dökeceksin, toprak bir çökecek. Çökünce o koku saracak. Ama ilk diker daha hiç suyu dökmeden çiğnersen toprağın dibi taş gibi olur. Su kenarlara kayar, sen çubuğu suladım zannedersin ama suyunu almaz. Fidanda da geçerli bu sistem.
Anladım. Peki Yusuf abi yılda kaç tane fidan dikiyorsun şöyle ortalama?
Evet. Aşağı yukarı on bini geçkin dikiyorum her sene.
on bin tane açık kök olarak.
Evet. Açık kök olarak evet.
Tüplü de oluyor.
Tüplü de on bine yakında tüplüm var.
Yani yaz kış satıyorsunuz.
Evet. Kendim isteyenlere satıyorum. Bu arada toptancılar istiyor, onlara veriyorum.
Bu arazi aşağıya kadar sizin.
Aşağıya kadar gidiyor evet. Bak ileriye doğru bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık var. Her sene on bin tane yeni dikiyorum yani inşallah.
Yusuf abi ülkemize güzel bir şeyler kazandırıyorsun.
Çok şükür. Dikenlerden Allah razı olsun.
Evet, biz de böyle paylaşacağız inşallah.
Evet.
Avanos Göynük kasabası, Nevşehir'e bağlı.
Evet.
Ee, İç Anadolu bölgesinin çeşitleri var. sekiz on kalem yaygın bir şekilde ama yirmi yirmi beş çeşidi buluyor. Herkese sevgiler.